Konuşmamın başında okuduğum Kur'an ayetinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Andolsun sizi nasıl ki dünyaya teker teker yaratıp gönderdi isek, sıra ile gönderdi isek, yanımıza alırken de gençleri, çocukları ara ara, yaşlıları sıra ile yanımıza almaktayız buyuruyor. Ayetin devamında, fakat bu son yolculukta bizim yanımıza gelişiniz, dünyada elde etmiş olduğunuz tüm edinimleriniz, birikimleriniz, yani evlatlarınız, malınız, mülkünüz, şanınız, şöhretiniz, onlar dünyada kalır. Bize sadece güzel eylem ve söylemlerinizle gelirsiniz buyuruyor. Hazreti Mevlana ne güzel ifade etmiş. Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla sevmedim. Ben dostlarımı ruhumla sevdim diyor. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ruh ne durur ne de unutur. Yüce Rabbimiz bizlere de sizin gibi vefalı, güzel dostlar nasip eylesin inşallah. Yaşadığımız şu kısa ömrümüzde fani dünyada güzellikler bırakarak, hoş sadalar bırakarak, iman selameti içerisinde dünyaya veda edip şehadetle ruhu
Sonuçta dayımız çok da yön vermiş bir insan kendisi, biliyorsunuz ki sinema dünyasına, televizyon dünyasına, reklam dünyasına.
Hı hı.
Üzüntülüyüz tabii ki.
Dokundu herkes de çok güzel hikayeler, anılar bırakmış kendisi.
Tabii ki. Sokağı hiçbir zaman bırakmadı. Kaliteyi hiçbir zaman bırakmadı. Hani çok dokundu, çok değdiği insan var. Oyuncu olarak en azından birçok insana değdiği, set çalışanı olarak reji gruplarından insanlara değdi. Çok insana değdi.
Siz de efsane projede uzun yıllar beraber çalışma fırsatı bulmuştunuz.
Evet, sayesinde.
Başınız sağ olsun efendim.
Hani herkes de benden önce söylemiştir ama çok değerli bir adamı kaybettik ya. Çok değerli bir insanı kaybettik. Çok sevdiğim bir dostumu kaybettim kendi adıma.
Biraz
Sektörümüze çok emeği geçmiştir. Televizyon dünyasına, sinema dünyasına çok emeği geçmiş. Önemli adamlardan bir tanesiydi Osman. Ama son zamanlarda biraz tadımız kaçmıştı hep beraber.
Çok önemli projelerde yer aldı.
Çünkü evet, hastalığı biraz ağırlaşmıştı.
Mikrofonları aşağı biraz.
Aşağı yukarı zaten biliyorduk böyle bir sonuçla karşılaşacağımızı. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz bekliyorduk da. Tek temennimiz acı çekmeden böyle bir Sona ulaşmasıydı. Galiba da öyle oldu. Tek tesellimiz de o. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet etsin.
En son görüşmeniz ne zamandı efendim? Son konuşmalarınız?
Bir fotoğraf paylaşılmıştı beraber.
Hep beraber gittik bir ziyarete. Sanıyorum bir ay ya da 1,5 ay önce falan. Hep beraber bir ziyaretine gittik. Hep beraber oturduk. Bayağı sohbet ettik. Aslında biraz vedalaşma gibiydi de. O duyguyla oturduk ama çok da eğlendik. Çok da güzeldi.
Hala çekmeyi planladığı hikayeler olduğunu söylemişlerdi.
Tabii tabii.
Size bahsetti mi orada onlardan?
Olur mu? Tabii ki bir sürü işi vardı yapmak istediği. İnsanların o da oldu da işleri bitmez. Hikayeleri, projeleri bitmez. Hepimizin olduğu gibi ama işte hayat bitiyor.
Efendim Osman Sınav'ın kaybından sonra Filiz Akın da bugün geçtiğimiz saatlerde vefat etti. Peş peşe ardı ardına gelen vefatlar okunu.
Aa, öyle mi? Haberim yok. Aa, başımız sağ olsun. Öyle mi?
Evet efendim.
Aa, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Sizden öğrendim.
Efendim Filiz Hanım'la bir çalışma fırsatınız olmuş muydu öyle?
Hayır hayır, hiç olmadı. Hiç olmadı. Tanışma fırsatı da olmadı.
Evet.
Ama yani çalışmadık da tanışmadık da ama çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin.
Ama size ilham veren ünlü bir
Üzüldüm, yıkıldım gerçekten. Çalışma şansına nail olamadım kendisiyle ama malum çok değerli bir büyüğümüz, değerli bir hocamız. Huzur içinde uyusun. Allah tüm sevenlerine sabırlar versin. Başı sağ olsun, ailesinin, tüm sevdiklerinin başı sağ olsun. Bu kadar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Türkiye büyük bir sinemacısını kaybetti. İdealist bir sinema insanıydı. Çoğumuzun üstünde emeği, hakkı olan bir yönetmendi, yapımcıydı. Sevenlerin, ailesinin başı sağ olsun. Bir daha böyle bir sinemacı gelmez Türkiye'ye. Öyle söyleyeyim.
Uzun yıllar beraber çalıştınız efendim.
Evet.
Onunla çalışmak bir ayrıcalıktı diyebilir miyiz acaba?
Çok, çok özeldi tabii ki. Çok özel yıllardı. Yani Deli Yürek, Ekmek Teknesi, Kurtlar Vadisi'ni hep birlikte hayata geçirdik. Dolayısıyla çok rüya gibi yıllardı, rüya gibi zamanlardı. Bir daha ne öyle projeler ne böyle insanlar gelmez. O yüzden sevdiklerine sabır, kendisine rahmet diliyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Son dönem bir görüşme şansınız oldu mu efendim? Sağlık süreciyle alakalı da.
Sağlık süreciyle ilgili hep bilgi aldık ama görüşme şansımız olmadı. Daha izole bir hayat vardı Osman Hoca'nın.
Vallahi bu çok belirsiz oluyor gerçekten. Çok emeği geçti bize, biliyorsunuz bizim yönetmenimizden. Uzun zaman birlikte çalıştık biz. Çok güzel hatıralarımız oldu sette. Yani Ne söyleyeyim bilmiyorum. Gerçekten çok üzgünüz. Sadece çok uzun zaman problemi vardı. Bu anlamda çok üzgünüz. Bir değeri kaybettik. Böyle
Sadece bir yönetmen olarak da kalmamış. Dokunduğu herkesle çok güzel ilişkiler, çok güzel hikayeler bırakmış bir insan.
Aynen öyle. Aynen. Çok özel bir kimlikti zaten. İnsan olarak da sette hiçbir zaman hiçbir problem yaşamadık onunla. Güzel hatıratlarımız da var ama şu anda o ironik, o eğlenceli zamanlarımızı pek anlatamayacağım ama güzel zamanlardı. Hepimiz
Çok üzgünüz. Hocamız çok kıymetliydi bizim için açıkçası. Çok güzel günler geçirdik beraber.
Evet.
Kavuşmak zor. Başımız sağ olsun. Sevenlerine sabırlar diliyoruz.
Valla ben çok üzgünüm. Gerçekten bir okul kapandı gibi hissediyorum kendi adıma. Sakarya Fırat'ta 3 yıl birlikte çalıştık. Keza İnadına Aşk'ta da öyle. Ben de emeği çok, her şey için çok teşekkür ediyorum. Çok üzgünüz yani.
Başınız sağ olsun. Sizlerin duygusunu alalım.
Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Benim için de oyunculuk adımına ilk atmama vesile olan, yüreklendiren çok değerli birisi. Eşim de dediği gibi yani sektörün bir okuluydu, onu kaybettik. Çok üzgünüz, başımız sağ olsun. Yeri doldurulamaz yani.
Allah sabır versin.
Malumunuz bir sessizliği vardı, bir derinliği, bir inceliği, bir hassasiyeti. Ve tabii bir de ustalığı vardı. Sinemamızın ve televizyonumuzun çok önemli isimlerinden biri oldu her zaman. Kalıcı eserler bıraktı. En büyük mirası da budur. Ama insanlığı da en az ustalığı kadar, becerisi, yeteneği kadar ön plandaydı. Çok naif, çok ince, çok kalbimizin içinde taşıdığımız bir insanı kaybettik maalesef. Bir insanı daha diyeyim, çok acılarımız var, gidenlerimiz çok. Gönlümüzde sıcak ekmek kokuları bırakıp gidiyorlar. Mekanı cennet olsun, gelsin.
Efendim Osman Sınav'ın vefatına daha insanlar alışamamışken Filiz Akın da vefatıyla sarsıldı herkes.
Tabii şu an bir acıyla daha sarsıldık maalesef.
Başınız sağ olsun. O konuda neler söylemek istersiniz?
Hakikaten bu kadar yükü kaldıramıyoruz. Bu kadar ağır yükleri kaldıramıyoruz. Aynı şekilde onun da o dudaklarından akan, o cennet akan gülüşü, o büyüleyici yüzü Türk sinemasının çok önemli simgesi, çok büyük bir değeri. Nasıl anlatılır ki yani, anlatılmaz, kelimelere sığmaz.
Ana bağrı kadar tertemiz ve işte yüzü pak, alnı ak ve büyük bir simgeyi kaybettik Filiz ablaya. Çocukluğumuz da gitti, hepsi gidiyorlar. Yani denecek bir şey yok. İçimiz acıyor, sevgimiz acıyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmetiyle kucaklasın. Çok sevdiğimiz bir abimiz, hocamız, canımız, dostumuz, her şeyimizdi. Son görevimizi yapmaya geldik. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Oradan alalım.
Merdiven ineceğiz yalnız.
Merdivene geldik abi.
Değiştirmeyelim. Bir durun, sakin artık. Abiler bir durun. Bismillahirrahmanirrahim. Bırakın abi. Bırakın abi. Bir sakin olun, gidelim.
Arkayı indirelim.
Arkayı indirin abi. İndir abi arkayı. Kaldırma arkayı, indirin arkayı.
Arkayı indirelim.
Abi burada elde yapmayalım.